Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Forsaken videosuyla daha karşınızdayım. Woo! Ve bugün sizlerle birlikte şöyle bir abonemiz olacak. Sadece bu noob karakterle 1x1 alacağız. Bu karakteri alacağız. Bu katili alacağız. Bunu da sonraki videolara falan saklarım. Seversiniz. Bu oyunun devamını istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Ve hemen başlıyoruz. Evet arkadaşlar, tur başlıyor. Hemen başlasın da başlayalım. Noob karakterimiz var. Aa, ben oldum. Ben alamıyorum değil mi? Jason'la oynuyorum arkadaşlar. Ben Jason'la daha güzel oynuyorum. Ya can azaltma. Neyse. Gel buraya. Döveceğim. Dövdüm. Arka tarafa fırlattım. Vurdum. Vurdum. Vuramadım. Vuracağım. Hadi. Ya kaçtı ya. Yavaşlık verdi. Bu adamın medkit şu yapmadan öldürmem lazım. Tamam. Bir gitti. Başka var mı? Şurada var. Ona da çok böyle belli etmeden yaklaşmak istiyorum. Ya. O bidik. O bidik. Aa. Ben bunu yiyeceğim. Nam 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 yaptı. Nam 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 yaptı. Nam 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 yap. Aa. Sen bittik ki. Sen bittik ki. Sen bittik ki. Abi. Ya. Niye bu böyle dikilmiş lan? Normalde eğilmesi gerekiyor. Bu oluştu herhalde. Hadi. Uy. Uy gitti. Fortnite. Hadi. Daha gidiyor. Gitti. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bunu da aldığımda İnşallah alırım. Oo, bu bir tık zorlayacak gibi gözüküyor. Bizi zorlar bu.
Gerektiğince başını kese basmam lazım. Hadi. Full de olsun. Ya yok, kaybettik arkadaşlar. Üstteymiş. Ya. Çok iyi oynuyor adam ya. Olsun, olsun. Ya. Aa, ne? Sen yoksun. Hayır, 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 sen yoksun. Herkesi öldürdüm ben. 181 TL'm oldu bile. <laughs> Neyse. Bir de bu ekrana bir 10 kere falan basınca böyle emot veriyor bir tane. Aa, bana vermedi. Bilmiyorum. Aldım mı almadım mı bilmiyorum. Ya birkaç kere böyle basacağım. O zaman veriyor normalde. Benim oyun bug'a girdi herhalde. Kedi. Ne haber? Niye öyle kızgın kızgın bakıyorsun lan? Tipe bak. Bu oyuncu ya, bu oyunu yapan pandalara aşık gibi bir şey. Bak şu televizyonda da panda vardı ama bu ne lan? Oo, bu ne ya? İlk defa. Kostümümüz de var. Çok güzel. Şöyle ben bir Doge gibi. Doge gibi. Geldiğinde hemen hayalet burgerimi yiyeceğim. Sonra blok kolamayacağım. En sonunda bana saldırırsa ben buradan tuyayım en iyisi. Hiç. O orada gördüm çünkü. Tamam, çok iyi. Ah ah, jeneratör var. Güzel. Yapalım. İnşallah bana atmamıştır onu. Oh, iyi. Uzaktan da görme özelliği var çünkü. Uzaktan görme özelliği olmazsa çok güzel olacak. Şunu şöyle bağla, bunu böyle, bunu böyle. Arkadaşlar farklı oyun istekleriniz varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Belirtebilirsiniz yani. Her türlü bakar. Geliyor galiba. Bu sefer bana attı gibi. Hayır. Aa, yok. Yine aynı taktik, hayalet burger, sonra blok kola.
Bir bakalım. Hadi. Medkitimiz var, alalım. Aa, onu savunmam. Şurada bir yerde galiba. Oo. Bloxy Cola iç. Çok iyi. Bir küçük küçük yapalım. Küçük küçük masum. Şüpheli. Arkadan dolaştırıp bunu ve bunu tamam. Burada jeneratör yapmak bir tık tehlikeli olduğu için kaçtım. Bir buraya girelim bir. Bu medkit miydi? Aynen. Bu medkit. Hayır. Hayır. Görmüş olamazsın. Bir medkit var. Oh iyi. Jeneratör sesi geliyor, çalışıyor ya. Taş ol, taş ol, taş ol, taş ol. Merhaba. Bana vuramazsın. Bana vursan da hiçbir şey işlemez ama şu an işler. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Oo. Öldük. Olsun. Arkadaşlar diğer maç hemen maça başlayınca geliyorum. Evet arkadaşlar, maç başladı ve son tur. 1x1x almak için son tur. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, geldim. Birisi öldü. Katil bu arada Cool Kid. Şu pizzacı. Pizza, pizza. Aa, burada birisi yapıyor. Misafirmiş. 2 dakikada yapar da boş boşuna girdik. Nasıl çık? Aa, Cool Kid orada.
Saldırıyor tabii ki de. Ben zannettim bizi salacak mı diye, salmayacak tabii ki de. Neden salsın? Hayır yani neden salsın? Bazı sadece cool kitler salabiliyor oyunu. Sadece cool kitler bazen salabiliyor. Oo, direkt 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 gitti yani. Adam direkt gitti. Vallahi adam direkt gitti. Yani doğru. Ben bir şu tarafa geçebilir miyim? Tamam. Hemen şunu şöyle bağla bunu. Onun gören şeyleri yok. X-ray'i yok. O yüzden beni göremez. Ya da görebilirsin lan belki. Bir bakalım hemen. Nerede? Küçük küçük. Yok. Ah! Evet. Koş. İç. Oh iyi yumruk vurdu. Helal olsun adam sana. Ya buradaki cool kid gözükmüyor arkadaşlar. Oyunun bug'a girmiş, pardon. Teşekkürler misafir. Guest. Türkçe anlamı bunun misafir ama Türkçe anlamı olmayan misafir yani oluyor yani. Hayret burgerini. Enayi boşuna boşuna kullandım. E git buna dal ya. Buna dal buna. Ya bak. Geliyor ben işini oluyor. Hayır ya. Allah. Ya arkadaşlar ama olmaz ki. Sadece 1 TL'm eksik. Arkadaşlar. Alamayacağız galiba. Neyse. Aldık sayalım biz. Ya, oyun bittiğinde 60 10 lira verdiği için 10 TL ile alabileceğiz. O yüzden hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. 1x 1x alıyoruz. Evet arkadaşlar, 1x 1x alıyoruz. Çok büyük bir başarıyı elde etmiş bulunmaktayız.
Oh, bir anda 49 sandım onu. Arkadaşlar Noli'yi alıyoruz. Noli'yi aldık. Şaka yapıyorum. Tabii ki de 1x1x alacağım. Noli'yi sona saklayacağım. Aldık. Almadık. Şimdi aldık. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geliyoruz. Eğer daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olabilirsiniz ve görüşmek üzere.